Selamun aleyküm arkadaşlarım. Bu akşam size bir gözlemeyle. Biraz acelemiz var bu akşam. Misafirimiz var. Ta İstanbullardan geldi. Gözleme yapmak için hemen acele un aldık. Market alışverişleri yaptık. Ocak aldık, böyle güzel bir ocak dedik. Bismillah bir deneyelim bunu. Ondan sonra ben hemen acele acele koştura koştura böyle çekemedim. Şimdi işte açıyoruz gözlemelerimizi. Arkadaşlarım şimdi bu gözlemenin hemen su, un, tuz, 3 şey. 3 malzeme yani <laughs> işte basit. Ben hemen yoğurdum onu. Hemen başladım açmaya misafirlerime yetişsin diye. Çekememiştik tabii hem kamerayı. Bakın arkadaşlar, ben böyle bir hamur açıyorum işte. Bakın. Bakın bakın bakın. 3 defa gider potaya. Bir de böyle yaparız. Heh, böyle yapacağız. Bakın bakalım. Keşke siz de gelebilseniz de size de yapsam. Arkadaşlar gözleme isteyenler, börek isteyenler, çörek isteyenler buyursun gelsin. YouTube sayfamdan bir tıklayın arkadaşlarım. Beni arar bulursunuz. Ben sizi gezdiririm. Yani başım gözüm üstüne, daha ne diyeyim arkadaşlarım. Ne isterseniz de ona göre yapar yeriz beraber. Tek başına yemekten bir tadı olmuyor arkadaşlarım. Ben misafiri çok seviyorum. Yanlış anlamayın. Kenara şey gitti gene. Tamam dostum. Arkadaşlarım şimdi isteyen, ben peynirli yaptım. Biz peyniri çok seviyoruz. Etten de daha çok kıymalı yapar, patatesli yapar, maydanozlu yapar, ıspanaklı yapar. Yapar da yapar herkes. Patlıcanlı da yapar. Ne isterse isteğine göre yapar arkadaşlar herkes. Gelin bana, siz nasıl isterseniz öyle yapacağım size. Şimdi görün bakalım. Böyle böyle katlıyoruz işte biz. Bizim usul böyledir. Böyle yaptık mı? İşte bu kadar dostlar. Bakın buyurun gelin. Tık yapın oraya be. Zor koyar. Sacımız çok güzel pişirdi be misafirlerim. Yapıyoruz bir yandan yiyoruz arkadaşlarım. Bize afiyet olsun. Sizi de bekliyoruz. İçim rahat etmiyor. Misafirlerim de olursa yerse ben doyuyorum arkadaşlarım. Dünyanın her bir yerinden bana misafirlerim geliyor. Her gelene kapım açık, başımın üstünde yerleri var. Siz de gelirseniz memnun olurum. Bana da like atmayı, takip etmeyi unutmayın. Hoşça kal. İyiyim.